Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Efsane Dörtlü kanalının Cyberfoot'un 6. bölümüne karşınızdayız. Bugün yanımda Melih ve grubun 3.
Üyesi Emircan var.
üyesi.
O Minecraft çekerken bir de GTA 4 çekecek. Bazen de biz yanında olacağız. Cyber çekerken de bazen o bizim yanımızda olacak deyip maça başlayalım mı?
Evet, en son kaldığımız yeri bir hatırlatalım. En son Gaziantep'te kalmıştık. Gaziantep'te beraberlik ilerliyorduk.
Ve o Erdem Şen'i koyalım. Sonra Siso var. O nasıl bir isim lan? Allah tövbe tövbe.
Sakin.
Evine ateşler salsın onu. Son maçı başlatalım. Kimle oynuyoruz?
Kayseri.
Kayseri.
Kurtulamadık beyler bunlardan.
Ay yine. Evet.
Bu sefer kurtulacağız.
İbrahim.
2 oldu.
2-0. Evet.
3 oldu.
3-0.
Kayseri'den kurtulduk. Hele şükür.
İlk defa.
Hele şükür.
Evet, lig tablosuna bakalım. Kaçıncıyız? İkincilikte. Altıncıyız.
İyi.
İsterseniz ben buraları geçeyim. Merhaba arkadaşlar, tekrar karşınızdayız. Şimdi iki tane sarı kart cezalı oyuncular var.
İkisi de bek. Böyle şans olmaz ya.
76 olmuş, onu çıkar.
Biz nasıl şey yapacağız? Şimdi Koray'ı
Evet. Bence bir bek.
koymamız lazım.
Ama diğeri.
Şimdi defans koyalım oraya da. Şu Benga mıdır nedir? Genga mıdır? Onu koyalım. Koymak zorundayız. Şimdi Oğulcan Çağlayan.
Bu Kayseri Cevriye gerçekten çok iyi oynuyor.
Biz Cihan'ı aynen Cihan'ı transfer etmiştik. İbrahim Akın yorulmuş.
Şu John.
Şimdi tekrar maça bakayım, kim o?
John.
Ha, John da yorulmuş.
Evet.
Ona da başka bir Oğuzhan'ı koyalım.
Oğuzhan'ı alalım. Oğuzhan'ı alalım.
Şimdi maça başlayalım. Kimle oynuyoruz? Evet, Manisa Spor ve maç 1-0.
Kim yeniyormuş?
Aynen bir.
Gaziantep Spor. İlk yarı yani 1-0 bitti.
1-0.
De.
Hayır.
78'de attılar. Yok böyle bir şey.
Of. Bence 7.yiz. O hala aynı sıradayız.
Melih unutmadan söyleyeyim. O penaltı kararlarını kapatmayı unutmayalım.
Galiba onlar kapatılmıyor.
Yok, kapatılıyor.
Galiba. Bu adam 34 yaşında. Ölecek seneye. Bu da 25 yaşında. Bu daha genç.
Daha top oynar.
İstanbul Başakşehir. Türkiye Ligi.
Evet, bekillerimiz.
Ve ikilisi de gelmiş.
Oley. Çok mu olduk?
Şimdi hemen dakika. Şimdi farede birazcık sıkıntı var.
Muhammed ölecek.
Gökhan Süzen, İbrahim Akın, Oğulcan Çağlayan'ın yerine. Evet, şimdi John Muhammed'in yerine girsin ve maça başlayalım.
Başarılar Gaziantep derken yeniliyoruz.
Başladığımız gibi
Deniz.
Yine 2-0.
Evet.
Beyler Başakşehir.
Bakalım ikinci dakikada gol yemişiz.
Orta sahadan mı ne attı galiba?
Olabilir.
Başladığı gibi. Bir dakika.
İşte.
Oo, Siso.
Oo.
Of ya.
Chico Chico bunlar. Chico diye okunuyor.
Nasıl olsa yenildik. Bence böyle devam edelim.
Evet. Sadece 6'dan daha gol yeriz desem 3.
Bunları ben tekrar geçeyim. Evet arkadaşlar, tekrar geri döndük. Takımın dayanıklılığı gerçekten şu anda iyi. Şimdi Emre Nefes'i tekrar yedeklere alalım. Bek Koray girsin.
Şu hayır hayır.
Yok pardon.
Şu oraya Oroko'ya girsin.
Ha, Gengo galiba. Şimdi o Emre Nefes çıksın o zaman.
Oroko'ya diyelim.
Bir dakika, şu anda farede sıkıntı var.
Aynen.
Tamam girdi. Parçaları düzenle. Bence Cihan Özkara.
Evet. Kaptan kalsın. O umurumuzda değil.
Evet, maça başladık. Torku Konyaspor rakibimiz.
Başarılar.
Kamil Ocak Arena'da.
Evet, 0-0 berabere kaldık.
Ah, olsun ya. Ben size ilk maçlarını gösteremedim. İkinci maçları şimdi gösterelim. İlk maçı 1-0 Real Madrid bitmiş. Yani 1-0 bitmiş.
Şu an
Şu anda ilk o Şampiyonlar Ligi'ni Manchester United aldı.
Oo.
Bir de UEFA'ya bakalım biz.
Evet bakalım. Kim varmış? PSV ile Olimpik Marsilya.
İlk maçları 3-1 Marsilya bitmiş.
Oo. Marsilya favori.
Ve Marsilya kazandı.
Şampiyon.
Şimdi FIFA Dünya Kulüpler Kupası var. Ben şu penaltıları geçeyim. Tekrar size döneceğim. Evet arkadaşlar, maçlar bitti. Şu anda Marsilya Amerika diye bir takımla oynuyor.
Yine penaltılar, yine penaltılar.
Evet, penaltılar. Bu sefer izleyelim penaltıları. Bakalım.
Şimdi
Ben Arfa gol. Cabanas kaçırdı. Hoenze atarsa bitiyordu. Jean Silva gol attı. Valbuena gol. Rosine gol. Gonzalez kaçırdı. Reina gol. Eşitledi Amerika. NBA kaçırdı. Kaçırdı. Taiwo kaçırdı.
çok heyecanlı.
Kerde kaçırdı ve Amerika kazandı. Marsilya elendi ve Otele Sahel elendi. Estudiantes şu anda 3-0 yenerek kupayı alıyor ve sezon bitiyor.
Biz daha da çıkamadık.
Evet.
Biz hala ikincilikteyiz.
Çıkmayı da düşünmüyoruz.
Yine düşenler yine yükselmiş.
Emrecan, sen de biraz konuşsana.
Bu sefer Şampiyonlar Ligi'ne Türkiye'den kim gitmiş? UEFA'ya bir de. UEFA'ya giden takım Beşiktaş.
Evet. Acaba şampiyon kim oldu Türkiye Ligi'nde? Bakalım.
Galatasaray oldu galiba. Ben öyle gördüm.
Bakalım.
Evet.
Normal ligde de Galata oldu.
Galatasaray olmuş ve çok büyük böyle bir şans, grubunu görmeniz lazım. Manchester City, Real Madrid, bir de Valencia'da hatırladığım kadarıyla. Real Madrid var ama.
Kesin elendik. Kesin.
Real Madrid, Manchester City.
Wow.
Beyler Galatasaray Real Madrid'den kurtulamadı Şampiyonlar Ligi'nde.
Ölüm grubuna düştü diyelim biz.
Aynen.
Şimdi ben bu maçlara bir geçeyim.
Dördüncü çıkardı.
Evet arkadaşlar, geri döndük.
Erdem Şen'i istiyorlar.
Kilmarnock diye bir takım. 5 milyon dolar istiyorlar şu anda.
Erdem Şen'i ben göremiyorum.
Erdem Şen galiba o ya şurada bir yerde ya da forvet.
Evet.
Bence biz vermeyelim.
Forvet vermeyelim, aynen vermeyelim.
Yani hayır, bakalım.
Bakalım. Orta sahaymış.
Erdem Şen buradaymış.
İyi ki vermemişiz. Güzel bir orta saha. Daha da genç. 27 yaşında.
Şimdi Kasımpaşa Türkiye Kupası İnşallah elenmeyiz.
Evet beyler, şu ana kadar Türkiye Kupası'nda ilk tur, tek bir tane bile tur atlayamadık.
Yani
Şuna kadar 2 sezon olmuş. Burada 2012 diyor ama o normalde 2017 olacak.
neredeyiz?
Şuna 1-0 maç.
Onları yeniyor.
Biz yeniyoruz biz.
Biz mi yeniyoruz? Ben görmüyorum.
Maç 1-0.
Evet, biz yenmişiz. Biz yenmişiz.
Biz yendik.
Ben maçın sonlarına doğru gördüm. En üstte ikinciyiz.
En üstte ikinci, evet.
İkinci.
Gökhan Süzen bek sanırım galiba.
Gökhan Süzen. Evet, bek.
Evet.
Beşiktaş'tan geldi o da Gaziantep'e.
Tekrar Kasımpaşa Türkiye Kupası. Evimizde oynuyoruz.
Deplasmanda avantajımız var 1-0'la.
Evet.
İki tane
Kamil Ocak Stadı'nda en üstten ikinci sıradayız.
gol yok.
Evet, gol yok.
Ve tur
Böyle biterse
Tur atladık.
atladık.
Hendek gücüyle oynuyoruz.
Hayır, belli değil. Belki başka takım da olabiliyor. Büyük bir ihtimal.
Biz şunları geçelim. Evet arkadaşlar, geçip tekrar geri döndük. Şu anda Erdem Şen'i istiyorlar.
Bir daha istiyorlar.
Yine
Bence tekrar vermeyelim.
Evet.
aynen oyuncu yok zaten.
Şuradan bakalım kimle eşleştik.
Ben
Kupa fikstürleri diyelim. Bakalım. Bak Hendek gücü, ben demiştim.
evet Hendek.
Demiştik.
Bu arada beyler benim siz yani biz izlerken bir şey fark ettim. UEFA'da Beşiktaş'ın grubunda Bursaspor da var. Onu fark ettim.
Kimle oynuyoruz? İstanbul Başakşehir. Dün akşam Fenerbahçe maçında 2-2 kalan beraberlikle Galatasaray şampiyon olmuştu. Evet, 1-0 yenildik.
Yenildik. Yine yenildik.
Normal bir şey artık. Alıştık biz yenilmeye.
Bir kere yenelim ya. Biz ne zaman yeneceğiz ya?
Galiba hatırlarsak şu ana kadar ya 3 ya 4 kere yendik.
Bu takımdan da bizi gönderebilirler artık.
Evet.
Wellington bizim
Hangi takımda?
Mersin'de giden.
Aynen.
Evet, birinci Çaykur Rize ile oynayacağız.
Evet. Birinci sırada mı o?
Evet.
Adamlar yorulmuş. Değiştirelim.
Neyse değiştirmeyelim. Sonra
Çaykur Rize'den ayrıldık ya, hemen birinci yapmış teknik direktör. Teknik direktörü kim onun? İrfan Buz.
İrfan Buz.
Ve Cihan Özkara
1-0
Gol.
gol.
öndeyiz.
Gol. Evet. Dakika 90 artı.
Biz yendik.
Yeah. Bu gol İrfan Buz'a gelsin.
Evet. Lig tablosunda bakıyoruz. Yine 6.'yız.
Altıncı.
Neredeyiz ya?
İkinci lig altıncıyız.
Evet. İkinci lig 6.
Hendek gücü.
O Hendek gücü.
Artık
Sence Emircan maç kaç kaç biter?
herhalde 3-1 yeniliriz.
Yani bakacağız.
Beyler Hendek gücü
İnşallah dediğin tutmaz.
değil.
Bu arada ben gol attım.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Hendek gücü benim kafamdan oluşturduğum bir takım. Onun için gerçek zannetmeyin hemen yani.
Ceyhun abiyi de yapmışsın sen.